Gençler, Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Sevgili Adanalılar, Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.
Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez.
Hedefimiz gelişmiş demokrasisi ve hukuk düzeniyle bilimde, sanatta, sporda ve hayatın her alanında daha güçlü, daha mutlu bir gençliktir. Sayın Valim, saygıdeğer katılımcılar, bu duygu ve düşüncelerle 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın 103. yıl dönümünde milli mücadelemizin başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, istiklal kahramanlarımızı, aziz şehitlerimiz, gazilerimizi şükranla ve rahmetle anıyor. Gençlerimizin ve tüm vatandaşlarımızın bayramını kutluyorum. Arz ederim.
Toplarda, tüfeklerde düşmana yetmez. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın bu devrimler, dinmeden gözlerde yaş. Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş.